Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun yok. Sohbet var, muhabbet var. Oyun da oynarız, sıkıntı değil. Bugün aslında Wolf Team'in batışını ve hileler hakkında, belki bu videoyu hileler izliyordur diye, belki kendilerine bir his yaratır da belki oyunu bırakırlar. Veya da hileyi bırakırlar. Temiz oynamaya başlarlar diye bir sohbet edelim, bir video açalım dedik. Bugün bütün gün boyunca oyun oynadım. Neden? Oyuna ben genelde girmiyorum arkadaşlar. Videodan video çekiyorum. Zaten ben bu YouTube'a video çıkarmayı arkadaşlarımın gazına gelerek yaptık. Neyse dedik atalım. O da sağ olun. Yani ben bu kadar beklemiyordum izleyici alacağımı. Şu an yani izleyenler var. Ortalama 18-19 video attım. 60 saatlik izlenim var. 3-4 binde gösterim var. Zaten kanalı açarsanız görürsünüz. Bunu Wolfteam değil. Başka bir yerde de, başka bir oyun platformunda da çekebilirdik. Mesela ben CS'yi de çok oynayan bir insanım. CS'de oynayabilirdim. Ama dedik ki arkadaşlar Wolf Team'de. Şu an o arkadaşlarla arada oynuyoruz. Klanımla beraber. Arkadaşlar oyunu bıraktı. Ben de bu klanı AFK'ya verdim. Sadece bu has klan ekibi buydu. Aramızda oynuyorduk. Hala da öyle. Bazen tek tük birileriyle oynarız. Onun dışında oyuna sadece video çekmek için gidiyorum. Mesela YouTube'da yorumlarda gördüm. Beni tanıyanlar olup buradan yazanlar oldu. Instagram'dan yazanlar oldu. Neden mena server'ı çekiyorsun? Neden TR server'ı çekmiyorsun? Hesabımı bilenler de biliyor. Hesabım dolu. Neden TR server'ında öyle video çekmiyorsun diyenler oldu. Cevabım hile çok dedim ya. Cevabım bir sürü hile var dedim. Hangi biriyle uğraşacağım dedim. Yani ben YouTube ilk başta açtığımda hilelerin ifşalarını çekmeye çalıştım. Ardından mena server'ını oynadım. Mena server'ında size yeni gelecek eşyaları söyledim. Onlar tutulmaya başladı. Yeni karakterler tutulmaya başladı. Aslında bir sürü hilelerin ifşaladığım video var. Hepsini de desteğe atıyorum. Ama oyunda karşıma geliyorlar.
Bu sefer de diyorum ki ben niye o videoyu çektim ya diyorum. O adam ban yemediyse, sınırsız ban yemediyse ben o videoyu neden çektim diyorum. Bu sefer kendime de sorgu yapıyorum. O videoyu çektim. Tabi izleyenler oldu. Adamlar oyuna girdiğinde gördülerse diyecekler direkt bu hile, çıkalım diyecekler. Öyle diyenler için ne mutlu bana, öğrenmiş oldu birileri. Ama tabi gören var, göremeyen var. Ya Wolfteam banlasana bunları. Ya bak, adamlar hile paylaşıyor ya. Niye bunun önüne geçmiyorsun? Bunun önüne geçsen adamlar artık ya bu devirde para bir şey ima etmedi, etmiyor yani. Adamlar nakidini çeker, hesabını izler, oynar. Oynayamaz mı? Tamam. Kurtta herkes logo dövmesi alıyor. Tamam. Ama insanda denk düşme oranı var yani en azından. Silahlar olsun, yeterli silahları ve ekipmanları dizdikten sonra oynayabilirsin. Bunun için 100 150 nakit yeter. Bir dakika, şuradan şöyle yapacağım. Yani yeter. Ama buna ne bileyim yani insanlar hala neden böyle yapıyor bilemiyorum, anlamıyorum. Hile kullanan insanlarla konuşmayı da çok istedim. Birkaç sefer aslında Discord'a çağırdım, TS'ye çağırdım. Bir şekilde konuşmak istedim ama onlar konuşmaktan korkuyor bence. Onlara da hak veriyorum. Adamlar nakit çekmiyor. VLP dediğiniz hileye alıyor. İstemediğine VLP'yi çakıyor. İstediğine de ya envanter hilesini yapıyor, daha iyi. Yani eğim oynayarak, adamları izleyerek, eğim oynayarak, ne bileyim arkadaşlar, siz anlatın yani, insanları eğim tutarak hile kullanıp öldürünce daha fazla mı zevk alıyorsun? Şöyle düşün. Ya hile yapıyorsun sadece. Hilenin başka düşünmesinin bir yolu yok. Sen karşındaki adamı hileyle zaten görüyorsun. Adamın body'sini body atıyorsun. Bacağını atıyorsun. Adam kafa yiyor.
Ne anladım bu oyundan? Ben kaç yılında başladım ya? 2010 yılında başladım. 2010 yılında, 11 yılında, o civarlarda başladım herhalde. 2009'un sonu, 2010'un başıydı ben başladığımda bu oyuna. O zamanlar çok güzeldi. Ha, Mena server'ını neden oynuyorum? Daha çok ben bugün bütün gün boyunca Wolf Team'e girdim. TR server'ına girdim. TR server'ına neden girdim? Video çekmek, çıkarmak amacıyla girdim aslında. Onda da yani işin açığı arkadaşlar, Mena'ya da baktım, video çıkaracağım bir şey var mı, çıkartabilir miyim diye baktım. Çıkartacak bir şey bulamadım Mena'da. Yani yeni bir silah yoktu. Yeni artan bir şey yoktu. O yüzden Mena'dan çıktım, TR'ye girdim. TR'ye baktım, iyice araştırdım. TR'de de bulamadım. TR'de bütün gün dedim bari oyun çekeyim. Sniper videosu çektim. S6 videolarına girdim. Kurt VS'lerine girdim kurt kapanında. Özellikle kurt kapanında ben bıktım. Ben kurt oynamayı çok seven insandım. Maalesef Wolfteam utansın, hepimizi insan oynamaya mecbur bıraktı. Kurt kapanında da önceden ne güzeldi şeydi. Adamlar kurallı giriyordu, OG'leri atıyordu. Ha şimdi yine OG'ler olmuyor ama bu sefer adamlar VLP alıyor. İşte çift takla, 3 takla, enter book'larını kullanıyor. Tamam, ben de enter kullanıyorum ama ben makrodan kullanıyorum. Ama adamlar hileyle direkt seri seri yapıyor. Donmama yapıyor bir de yüzsüzlermiş gibi. Ben bu insanları kınıyorum. Wolf Team'in de bir çare aradığını eminim, bir çare arıyordur inşallah. Yani şu bakın, adamlar açıyor böyle, sak geçiyor. Buna bir programla sadece bu tür yazıları, yasaklı yazılar getiriyorsun. Yok bak, yasaklı yazı, küfürleri, argoları yapıyorsun. Abi bunları da engelle, baksana adamlar cayır cayır paylaşıyor. Yani bu hile konusuna inşallah bir çözüm bulursun. Bakın video boyunca hep aynı kişiler her gün farklı hesapla da gidiyorlardır. Yani ben bir şey demek istemiyorum bu konu hakkında. O yüzden yani oyunu bırakmak istesem bu sefer de diyorum ki YouTube'da adamlara video çekiyorum. 100 izlense bile sonuçta diyorum ki izleyenim var. 400 izlense de izleyenim var diyorum.
Belki bu adamlar oyunu bıraktı. Sadece videodan video izliyor diyorum. Farklılık olsun diyorum. Yine çekiyorum. Zamanım yok. İnanın zamanım yok. Bugün izinli olduğum günler zamanım var. Onda da kaç saatimi ayıracağım ben? O da var. Zamanımı ayırayım diyorum. Videoyu çekiyorum. Apar topar hemen videodan görüyorsanız hemen kesecek yerleri kesiyorum. Şunları bunları yapıyorum. Direkt atıyorum. Ben de diğer insanlar gibi bilirdim saatlerce uğraşmasını ama işler güçler hayat şartları pek mümkün değil. Buna elverişli değil. Sistemim var mı? Çok güzel bir sistemim var ama zamanım yok arkadaşlar. Zamanım olsa, bugün zamanım vardı. Video çekemedim ya. Bir sürü video çöpe gitti. Bir sürü video çektim çektim çöpe attım. Çektim çektim çöpe attım. Ya birkaç tane güzel video çıktı. Onun ortasında da VLP yedim tam 3 sefer. Ben 3 sefer VLP yedim ekranını size neye atayım? Bu sefer zevk almayacaksınız. Oyun oynuyor, çok güzel zevkin tadındasınız. VLP yiyorsun, stop yiyorsun. Oyuna son o kısımları kesiyorum. Giriyorum. Bir daha VLP yiyorsun. Sen diyeceksin ki bu videonun tadı yok. Geç. Ne olacak? Bir de şöyle bir kitle var. Bir ara sırf videolarını çektiğim için ismim bir ara çok yayıldı. O yüzden de bir bıraktım. Ve sadece sırf VLP ve hilelerle ifşaladığım video 100'e yakın video. Hepsinde desteği attım ama YouTube'a daha atmadım. Bir ara atacağım, hepsini ayarlayacağım. Hepsine video çektiğimi söylediğim için de yani bir ara çok yayılmaya başladı. Girdiğim her odadan atılmaya başladım. Girdiğim her odadan durmadan atılmaya başladım. Bu sefer dedim ki bu böyle olmayacak, bıraktım. Bu sefer normal video çektim. Ya Wolf Team'de video bulamıyorum. Çekecek video bulamıyorum. Ne yapayım? Her gün gameplay serisi diye videomu çekeyim. Ben de çekmesini bilirim. 20-30 tane video gameplay serisi deyip hepsini ayarlayıp çat sırasıyla çatır çatır atmasını ben de bilirim. Ama zevk vermez. Yani zevk vermeyeceği için de gerek duymuyorum. Sizlerin de daha ilham çekici şeyler izlemek istediğinizi biliyorum. <laughs> Yani daha ilham çekici şeyler izlemek istediğinizi biliyorum. Diyorum ki gameplay çekeceğime daha ilham verici videolar çekeyim. Daha mantıklı diyorum. Ne diyorsun sen ya? 1000 beleş kill. İste kafa. Al. Sanki 1000 beleş kill'i hileyle yapmıyorsun. Hileyle mi?
Ne yapıyorsun kral?
Benzer hayallerim sadece beni zehirler
Bak.
Bazen seni seyreder giderler. Herkes kendine paha biçmiş. Ben de karşılıksız bir çek. Emeklerim dostluktan yana ama Sordum niçin böyle ama baktım o da ağlıyor.
Adam hile yapıyor.
Kanadım kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum.
Ki
Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum.
yani size bırakıyorum.
Baharda geri geldim ben.
Böyle giderse zaten bilmiyorum nasıl olacak bu Wolf Team'in gidişatı. Orayı da Allah bilir. Bir arkadaşımıza sağ olsun yorumlarda şu süresiz kullanılan, yani her rütbe atlayınca süresiz veren server'ı sordu. Bulamadım. Aslında buldum. Birkaç video buldum da oradan çıkmıyor. Hangi videodan baksam, hangi yere girsem Mena serverına geçiyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı, bilmiyorum. O server'ı bulursam, yani bir şekilde indirmeye bulursam ona da dönerim. Kanalda başka videolar da çekmeyi planlıyorum. Ama işte kitle bu tarafa doğru gidiyor. Ha, 50 abonem var. Bağış ver diyebilirim. Diyorum giderse tek bir yerden gitsin. Arada tek birkaç video sallarım. Battlefield videoları sallarım. CSGO sallarım. Maksat izlensin. İşte birkaç troll videoları var. Aslında çektim. Birkaç tane, onları ayarlayacağım. Durumlara göre bakacağız arkadaşlar. Aslında bir ay bir ara vermiştim. Eğer kanala bakarsanız hemen göstereyim.
Bir resim, kimisininki dört mevsim. Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin getirecek hediyesi.
Bir ay ara verdim. Evet. Hileleri ifşaladık. Şurada çektim. Burayı çektikten sonra bir ay ara verdim. Sarmadı yani. O bir ay süre boyunca da çok uğraşanlar oldu. Durmadan girdiğim odalarda atıldım. Sonra dedim ki hadi Furkan bir 3-4 video bir salla dedim. Videoları çektim. Hangi videoları çektim? Arkadaşlar ben bunların hepsini şunu 2 hafta öncesinden çektim. Şu üçünü hemen çektim. Şu üçünü bir salladım. Şunu o gün 4 gün önce çektim, salladım. Bunları 7'şer gün önce. Sonra baktım abi 198, 455, 442, 289. Ben izlenmez zannediyordum ama gene de izlendi mi? İzlendi.
Bilmiyorum. Adam da toplayasım var şu sıra. Klan, tamamen klanı açayım. Belli başlı temiz oyuncuları toplayıp onlarla bir oynayıp video çekmek var. Maksat sessiz sohbet olsun. Yorumlarda siz de belirtirsiniz. Sizin ne istediğinize göre davranayım. Siz nasıl isterseniz öyle yaparız. Farkındaysanız gece 1.50 şu an. Bakın 1.50. Ben sabah 11.30'da başladım bilgisayarın başına oturmaya. Paso wolfteam oynarım abi. Bakın Paso wolfteam oynarım. İşte arada bir kahvaltı hazırlama, yemek yapma falanı filanı. Onlar toplam 3 saat falan sürer. Saat şu an 2'ye 10 var. Gerisini siz hesaplayın. En son dedim ki bıktım. Böyle bir video çekeyim. Hatta video da şu an çok uzun olmuş. 16 dakika olmuş. Videoyu sonlandıralım. Dedim bu sefer tüm samimiyetimle, wolfteam videosu değildi arkadaşlar. Tüm samimiyetimle bir video çekeyim dedim. Yani video çekerken neler çektiğimi bilin dedim. Ben büyük bir kanal değilim. Blood Rapper gibi başka wolfteam videoları çeken var mı? Önceden vardı ama onlar gibi değilim ben. Bir oda kurayım hemen benim Discord'umda olanlarla veya da WhatsApp kanallarında olanlarla haberleşelim, hemen şifreli bir oda kurup oynayalım diyen bir insan değilim. Çünkü büyük bir kanal değilim. Odalara girip video çekmeye çalışıyorum. Video çıkartmaya çalışıyorum. Umurumda dahil olmaz. İstesem atmam. YouTube'dan bir gelir kaynağı da beklemiyorum. Zaten bu devirde YouTube'dan bir gelir kaynağı beklemem yani. Gelir kaynağı için uğraşamam. Şükür hamdolsun gelirim de yerinde. Gelirim de var. YouTube'u tamamen arkadaşlarımın gazına gelip arkadaşlarımın önerilerine dayanıp, hala arkadaşlarım bu arada oyunu bırakmış olsa da arada bir sırf benimle gelip oyun oynuyor olsa da hala da destekliyorlar. Sırf onlar için, bir de bu kadar izleyen olduğu için diyorum devam et Furkan. Ne olacak diyorum. Devam ediyorum. Ben kendime bir uğraş çıkartıyorum. Tamamen oyunu bırakanlar da izlesin. Eğlensin amaçlı. Ha çok da mı iyi oynuyor muyum? Baba bütün gün oynasam, her gün oynasam sıkıntı yok. Herkese birebir atarım. Gene birebir atarım. Ama yaşımızı başımıza aldık.
Eskiden her gün oynuyorduk. Şimdi sadece video çekmek için giriyorum. Bir de arkadaşlarım girerse. O da ayda artık 200 sefer. Onun dışında yani eski eğimimiz, eski bileğimiz yok. Herkesin yoktur. Herkes zamanla iyi oynadığı vakitler olur. Sonra durulur. Sonra bırakır. Ha, çok güzel de videolar var mı? Var. Ayarlanacak. Çok uğraşı var. Ben üşeniyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü zamanım yok. Neyse arkadaşlar, böyle bir video çekeyim. Maksat video atmamak olsun dedim ya. Bir tane video olsun atalım dedik. Ama bu sefer tüm samimiyetimizle bir konuşalım. Video değil de izleyen bir kısım var ya arkadaşlar. O kısımla az bir şey konuşalım istedim. Videoyu çekemedim. Uğraştım. Bari gün hiç olmasın. Yaşadığım sorunu, derdi, nasıl şartlarda çektiğimi size bildireyim, konuşalım istedim. Yorumları aslında birkaçının yorumlarını açık bıraktım, birkaçını açık bırakmadım. Siz de bu yorumları açık bırakacağım arkadaşlar. Tartışmaya açık bir video çünkü bu. Herkes istediğini kafasına dengini yazabilir. Herkese cevap veriyorum ben. Kötü cevap vermiyorum. Birkaç videolarda şu videoydu sanırsam. Şu videoda bir de şu videoda birkaç kişi senin eğimine meyimine diye laf etti. Az önce açıkladım zaten neden eskisi gibi oynamadığımı da açıkladım. Eskiden nereden bileceksiniz zaten, orası ayrı bir konu da. O arkadaşlarla da buluştum oyunda. Bu sefer ciddi ciddi oynadım onlarla. Şu an bu videoda gördüğünüz hiçbir oynayışım ciddi değil yani. Normal video çıkarmak amacıyla, kafamın dağılması amacıyla çektiğim videolar, açık samimiyetimle söylüyorum. Ciddiye alıp oynadığım vakitler de olur. O arkadaşlarla ulaştım arkadaşlara. İşte YouTube'dan yazdım, sonra sildim. Bayağı bir 5-10 yorum oldu tartışmalı. Instagram'larına ulaştık. Onlarla bir oyun düzenledik. Video çekmedim. Neden çekmedim? Benim amacım insanları rezil etmek değil. Burada wolfteam hile videolarını, adamların hilelerini yayınlamamdaki amaç insanları rezil etmem değil. O insanların hile olduğunu belirtmem. Bunlar bu iki arkadaşla, yani üç arkadaş, üç kişiydi. İkisine ulaşabildim. Birine ulaşamadım. Biri yanıt vermedi. Sonra da yorumları sildim. O iki arkadaşla video çekmedim. Adamlara oynadım. Ciddi oynadım bu sefer. Elimi bir saat ısındırdım. Ondan sonra oynadım. Ben bu videoları bu arada ısınmadan giriyorum. Direkt bodozlama.
Adamlarla girdim, oynadım, bir güzel yendim. Tamam, sonra da adamlarla sohbetimizi ettik. Odadan ayrıldık. Bunları video çekebilirdim ama bu insanları rezil etmektir. Biz insanları oyuna rezil etmek için oynamıyoruz ya da videoyu rezil etmek için video çekmiyoruz. Biz insanlar eğlensin diye video çekiyoruz. Kafaları dağılsın diye video çekiyoruz. Oynarken de öyle rezil etmek istemiyoruz. Sizden de ricam, oynarken insanları ben seni yendim falan der rezil etmeyin. Bazı adamların OG dövmesi oluyor. Hızlı oynuyor ama yeniliyorlar. Talihsizlik takımdan kaynaklı oluyor. Mesela ya da karşıdaki çok iyi oynuyor. Karşıdaki kimin eğimi çok. Dalga geçiyorlar. Geçmeyin arkadaşlar. Gereği yok. Biz buraya oyun oynamaya geldik. Hileye de gereği yok. Oyun oynayın. Maksat eğlenmek, kafa dağıtmak. Bu adamlar da bu oyunu çıkartırken bu amaçla çıkartırlar. Eğlensinler, kafa dağıtsınlar, biz de kazanalım. Bundan dolayı çıkartıyor. Neyse arkadaşlar, 22 dakika oldu. Çok uzun oldu. Videoyu kesiyorum, kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. İsteyen kanala abone olsun. İsteyen yorum atsın. Yorumlar açık bırakıyorum. Yorumlar tamamen tartışmaya dayalı olacak. Herkesi yoruma bekliyorum. İzleyen herkesi bekliyorum. Aklındaki fikri, düşünceyi yazsın. Bana katılan olur, katılmayan olur. Hiç sıkıntı yok. Canı sağ olsunlar. Problem değil. Ben sizlerle yorumda konuşmak istiyorum. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum yani. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.